Türkiye Eurofighter uçakları satın alıyor. İlk defa Amerika dışında bir ülkeden savaş uçağı alıyoruz. Baştan söylüyorum, bunların alınması yanlıştır. Türkiye için büyük maliyet olacak. Hem savaş meydanında hem de ekonomik açıdan. Videoda tüm boyutlarıyla açıklayacağım. Türkiye İngiltere'den 20 adet Eurofighter alıyor. İngilizler 8 milyar sterlin dediler ama bizim Milli Savunma Bakanlığı 5.4 milyar sterlin, yani yaklaşık 7,1 milyar dolar olarak açıkladı. Katar ve Umman'dan da 12'şer adet alacağız Eurofighter ikinci el. Yani 2026 yılının ilk aylarında envantere girmesi bekleniyor bunun. Yani toplamda 44 adet Eurofighter Typhoon Türk Hava Kuvvetleri envanterine girecek. Türkiye Eurofighter kullanan 10. ülke olacak. Diğer ülkeleri sayarsak İngiltere, Almanya, İspanya, İtalya, Avusturya, Umman, Katar, Kuveyt ve Suudi Arabistan. İngiliz BAE Systems yapıyor bunu ve 20 bin kişiye iş sağlayacak. Orada da grev vardı zaten maaş zamları konusunda anlaşamadıkları için. O yüzden büyük bir sevinç yarattı Türkiye'ye 20 adet Eurofighter savaş uçağı satılması. İngiltere Başbakanı Keir Starmer böyle sevinç içinde zıpladı. Gitti fabrikaya, işte dedi helal olsun size, sizin işlerinizi de koruduk falan filan. Peki bu noktaya nasıl geldik? Niye Türkiye sağdan soldan uçak alıyor? Hatta Katar'dan, Umman'dan böyle ikinci el uçak topluyor. Niye bu noktaya geldik? Bunu hatırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Türkiye 2000'li yılların başında zaten 5. nesil savaş uçağı olan F-35 programına dahil olmuştu. Üretici ülkelerden biri olacaktı. Yani F-35 5. nesil uçağın Türkiye üreticilerinden biri olacaktı. 1000'den fazla parçası uçağın Türkiye'de üretilecekti. Bunun yanında Türkiye F-35'in Avrupa'daki bakım üssü olacaktı. Yani İspanyol F-35'i arızalandı, gelecekti Türkiye'de bakımı yapılacaktı. Bu tabii Türkiye için hem maddi kazanç anlamına geliyordu hem de teknoloji transferi anlamına geliyordu. Türkiye büyük bir know-how edinecekti, teknoloji edinecekti. Türk mühendisler, Türk çalışanlar bu konuda bayağı bir bilgi edinecekti ve Türkiye'ye de çok faydası olacaktı. Ve Türkiye zaten hani 2000'li yılların başında hava kuvvetlerini 2030-2040'lı yıllara, 2050'li yıllara kadar zaten böyle bir planlamasını yapmıştı. Yani bu 50-60 yıllık planlama zaten yapılmıştı. Onun yanına sonraki yıllarda Milli Muharip Uçak devreye alındı. Kendi uçağımızı yapabiliyor muyuz diye o konuda da çalışmalar zaten devam ediyor biliyorsunuz. Kaan uçağı konusunda çalışmalar devam ediyor. Ama sonra ne oldu? 2010'lu yılların ikinci yarısında Erdoğan hükümeti kendini sağlam alabilmek için, kendi dış politikasını uygulayabilmek için işte Rusya'ya yakınlaştı. Batı ile arasını açtı ve bir S-400 krizi yaşadık. İşte Türkiye Rusya'dan S-400 hava savunma sistemleri aldı. Amerikalılar dedi ki bakın bunu alırsanız bu düşman sistemdir. Bunu alırsanız F-35 programından çıkarız sizi dediler. Artık o sıra blöf mü yapıyor zannedildi? Yoksa Çıkarsak çıkalım mı dendi veya atamazlar mı dendi. Onu henüz çözebilmiş değiliz ama bir şekilde Rusya'dan S-400'ler alındı ve biz F-35 programına atıldık. Büyük bir şok, büyük bir gerileme. Yani bu olay, yani S-400 alıp F-35 programına atılmamız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yakın dönem Türk tarihinin yapılmış en kötü adımıydı. Yani bizim 30 yıl 40 yıl sonramızı etkileyecek, hava savunmamızı ve ülke savunmamızı etkileyecek çok kritik bir hataydı. Gelecek nesiller bunu ödeyecekler ve tarih kitaplarında bu anlatılacak. O dönem böyle bir hata yapıldı. Böyle bir şey olamaz. Türkiye'nin 50 yılı boşa gitti diye ileride tarih kitaplarında da anlatılacak. Tabii bütün planlamanızı yaptığınız şey bu şekilde bozulunca bu sefer sizin uçak ihtiyacınız ortaya çıktı. Çünkü sizin elinizde F-16 ve F-4'ler var. F-4'ler bayağı eski. F-16'lar kullanışlı fakat 4. nesil uçak, 4,5. nesil uçak. Yani 2030'lu yıllara Türkiye sadece bunlarla giremez. Bu arada tabii parantez içinde açmak lazım. Bu F-16'ların önemli bölümü de Türkiye'de üretiliyor. Motorlar dışarıda gelmekle birlikte. Hani şey muhabbeti var ya, eski Türkiye ne yaptı ki ya yeni Türkiye'ye bak diye. Ya eski Türkiye F-16 üretiyordu. Senin şu an sağdan soldan Eurofighter topluyorsun da senin şu an kullandığın F-16'lar hep eski Türkiye'nin ürettiği şeylerdi yani. Ayrıca eski Türkiye F-35 programına kendini atabilmişti ve bu sayede 5. nesil uçak üreten bir ülke olacaktık yani. Üretim zincirindeki ülkelerden biri olacaktık yani. Bunu da parantez kapatmış olayım. Tabii F-35'ten atıldıktan sonra bir de bölgemizdeki gelişmelere baktığımızda işte bölgemiz bir anda pek çok çatışmanın ve savaşın yaşandığı bir yer haline geldi. Rusya-Ukrayna savaşından tutun, Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına tutun, Suriye başka yerden. Bir ayağı böyle, bir ayağı böyle. Diğer ayağı da bizim en önemli askeri rakibimiz olarak kodladığımız Yunanistan'ın yaptığı ataklar. Yani Yunanistan Rafale uçakları satın aldı, F-35 uçakları satın aldı Amerika'dan. Önümüzdeki yıllarda edinecekler ve bir anda hava üstünlüğünü ele geçirdiler. Yani şu an Yunanistan'ın hava gücü, şu an demeyelim ama hani 2030'lu yıllara doğru bu trend, bu akım içinde Yunanistan'ın hava gücü bizim üstümüze çıktı. Bizimle denk hale geldi. Bizimle atışır hale geldi. Bu da Türkiye için çok büyük bir dezavantaj. Türkiye'nin askeri gücü, hava gücü şu an oldukça zor bir durumda. Yani o yüzden zaten metinlerde veya yorumlarda şöyle bir cümle geçiyor. Türkiye'nin acil uçak ihtiyacı var. Türkiye'nin acil uçak ihtiyacı Eurofighter'larla karşılandı. İşte acil uçak ihtiyacı. Hayırdır, niye acil uçak oldu? Biz ya yani şimdi burada bunu bir açıklamak lazım. Bunu bir insanlara anlatmamız lazım. Biz zaten F-35 üreten bir ülkeydik. Öyle gidiyorduk. Hükümet öylesine saçma sapan hareketler ve manevralar yaptı ki Türkiye'ye acil uçak lazım oldu birdenbire. İngiltere'den 20 adet Eurofighter, Katar'dan 12, Umman'dan 12 adet. Bu Katar ve Umman'dan aldığımız ikinci el olmak üzere bunlardan Eurofighter topluyoruz. Bu arada Katar, Umman henüz kesinleşmiş değil şu videoyu çektiğim saatlerde. Fakat hani İngiltere'de üretilip Türkiye'ye gelecek olan uçaklarda bir aksama, bir şey, anlaşmazlık olursa diye biraz sanırım yedekte tutuyorlar. Almaya da bilirler, alabilirler. Belli olmaz. Ama herhalde hani 20 oradan, 24 oradan, bir 24 daha gerekir gibi duruyor. Peki diyeceksiniz ki Eurofighter'daki sorun ne? Bunları biraz açalım. Şimdi her şeyden önce Eurofighter 4.5 nesil. Yani 5. nesil değil. Dolayısıyla F-35'in dengi değil. Yetenekleri, manevra kabiliyeti, diğer kabiliyetleri hep F-16'nın dengi. F-16 gibi yani. Gelişmiş bir F-16 gibi. Dolayısıyla orada bir teknoloji seviyesi olarak, kabiliyet seviyesi olarak sizi yukarı taşımıyor. Sayıca sizi güçlendiriyor. Yani Türkiye'nin yaklaşık 220-230 adet savaş uçağı var şu an. Fakat eski o, eski. F-4'ler de eski. İşte 40 adet Amerika'dan F-16 satın aldık biliyorsunuz yeni. İşte 44'te bu olursa Türkiye'nin uçağı böyle 300-300'ün üstüne çıkıyor. Bu da savaş matematiğinde, savaş aritmetiğinde Yunanistan'a karşı biraz daha dengeliyoruz durumu açıkçası. Yani teknolojiyle çözemediğimiz şeyi sayısal üstünlükle, yani biraz fazla uçak alarak çözme yoluna gidiyoruz. Tabi burada Eurofighter doğru tercih miydi diye bakmak lazım. Eurofighter'ın arkadaşlar pahalı bir uçak her şeyden önce. Maliyeti çok yüksek. Biraz önce maliyetleri söyledim. Yani 20 tane uçak için 8 milyar dolardan fazla para vereceğiz. Bunun yanında bakımı çok maliyetli. Yani bakımı Türkiye için oldukça maliyetli. Yani uçağın kendi bakım maliyetleri yüksek bir uçak. Bu da yine Türkiye'ye orta vadede büyük yük getirecek bir şey. Diğer bir konu, biz ilk defa bir Amerikan uçağı olmayan bir savaş uçağı alıyoruz. İlk defa Avrupa'dan uçak alıyoruz. Tabii ki Eurofighter NATO sistemlerine, müttefik sistemlere uyumlu, onların sistemlerine entegre. Fakat ne olursa olsun Türkiye'de iş yapan insanlar, birazcık piyasada çalışmış her insan bilir ki Türkiye'de mevcut modeli, mevcut sistemi değiştirdiğin zaman ortalık allak bullak olur. Ortalık karışır. Yani Türkiye için böyle bir yükü var. Bunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Yani mesela pilotların eğitimi yapılması lazım tekrardan. Bizim pilotlar F-16 kullanır. Şimdi Eurofighter Typhoon kullanması lazım ve bu yeteneklerini geliştirmesi lazım. Yani Şimdi 15 yıldır, 10 yıldır F-16 kullanan pilota siz şimdi Eurofighter vereceksiniz. 10 yıldır kullandığı F-16'daki kabiliyetleri Eurofighter'a yansıtabilir mi? Tabii ki yansıtamaz. Bunun için zaman lazım. Birkaç yıl geçmesi lazım. Yoğun tatbikatlar lazım. Onun yanında ya bir yandan F-16 bakımı yapacaksınız, bir yandan Eurofighter bakımı yapacaksınız. Sonuçta siz eldeki malzemeyi böldüğünüz zaman bu çeşitlendirme deniyor da çeşitlendirme dünyanın her yerinde çeşitlendirme maliyeti artırır. Yani siz o maliyeti karşılayabiliyorsanız bir şeyleri çeşitlendirebilirsiniz. Aa, o da olsun elimizde. Evet, yani farklı bir uçağın olması öyle veya böyle farklı bir yeteneğin size kazandırılması anlamına geliyor ama maliyeti de çok yukarı çekiyor. Dolayısıyla Eurofighter Türkiye için maliyetli bir sistem olacak. Devam ediyorum. Bunun yanında sonuçta siz savaş planlarınızı, taktiklerinizi elinizdeki F-16'ya göre şekillendirmişsiniz. Yani savaş planlarınız dosyalanmış şekilde duruyor. Şimdi Eurofighter geldi. Eurofighter'ın yetenekleri, yeni katacakları veya eksikleri, bunları göz önünde bulundurarak savaş planlarını da biraz yenilemeniz gerekiyor. Hava kuvvetlerinde yeni gelen bu sistemi entegre edebilmek için çok çalışmak, çok yeni yeni modeller ortaya koymak, savaş planlarını yenilemek gerekiyor. Bu da belli yeteneklerinizin yani bir tereddüt, bir tehlike anlamına geliyor. Yeni bir uçak nasıl kullanılır, sahada nasıl reaksiyon verir bunu bilmiyorsunuz. Bunu da test etmeniz lazım. Bu da zaman ister. Zaten bizim zaman sorunumuz var. Yani bizdeki plan ne? Bize anlatılan hikaye ne? Bize anlatılan hikaye şu. Biz zaten Kaan'ı yapıyoruz. Kendi uçağımızı yapıyoruz biz. İşte o olana kadar arada acil ihtiyaç oldu. İşte 40 F-16, buradan da 44 Eurofighter. O açığı öyle kapatacağız diye bize anlatıyorlar. Ama gerçek hikaye şu ki, şimdi Kaan üretiyoruz ve 2036 gibi envantere girmesi düşünülüyor. Ya olmazsa, ya üretemezsiniz. Yani siz çok büyük bir proje olacak diye kendinizi oraya bağlayıp bütün sisteminizi onun üzerine inşa edemezsiniz ki. Olmadı diyelim. Arada ekonomik kriz oldu, başka kriz oldu, siyasi kriz oldu. Proje yani <laughs> Türkiye'de her mühendislik projesi tam zamanında mı bitiyor? Bu bir. İki, motorda zaten dışa bağımlıyız ki. Yani F-110 motoru, yani F-16'da kullanılan motor Kaan'ın ilk serisinde, ilk üretilecek 40 uçaklık seride o kullanılacak. Amerika Senatosu'ndan onay çıkmıyor. Biz alamazsak motoru ne olacak? Yani biraz Kaan'ı da konuşalım yani. Çünkü bu iş Kaan'la bağlantılı.
Efendim sonra Türkiye kendi motorunu üretecek. Yani eğer siz kendi motorunuzu üretiyorsanız ve onu da kendi uçağınıza entegre edip bunu sisteme alıyorsanız ne ala. Ama bakın tekrar söylüyorum. Tüm bize anlatılanlar doğru olsa ve her şey yolunda gitse bile ve 2036 yılında bizim Kaan uçağımız diyelim ki Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde var diyelim. Arkadaşlar diğer ülkeler 6. nesli üretmeye başlayacak. Yani İngiltere'nin mesela Tempest projesi var. 2036 yılında sen Kaan üretiyorum dediğin yılda onlar zaten 6. nesil uçak üretimine, envantere almaya falan başlayacaklar. Yani devamlı olarak geride kalmış olacağız. Devamlı olarak geri kalmış olacağız. Bak her şey yolunda gitse bile diyorum. Onların dediğini baz alırsak diye diyorum. Dolayısıyla şu an Türkiye savaş uçağı konusunda büyük açmazda. Bu açmazın nedeni Erdoğan'ın siyasi öngörüsüzlüğü ve başarısızlığı. Türkiye sağdan soldan Eurofighter topluyor. Bu Eurofighter'da biraz önce anlattığım şekilde bir sürü açığı var. Türkiye'ye maliyeti var. Kullanım konusunda pek çok sorunlar var. Ve Türkiye böyle yamama, işte Kaan olana kadar idare etsin diye alınan ve artık gördüğünüz gibi hani 2000'li yılların başında Türkiye bir 30 yıl 40 yıl sonrasını planlayarak ilerleyen bir ülkeden ya şu önümüzdeki 5-10 yılı atlatalım da diye uçak satın alan, sağdan soldan uçak toplayan bir ülke haline geldi. Önümüzü göremediğimiz bir ülke haline geldi ve hani 2000'li yılların başında nispeten bölgede çatışma bugünkü gibi de değil yani artık Türkiye, yani dünya bir çatışmaya doğru sürüklenir mi diye konuşuluyor. Bir yanda Rusya tehlikesi, bir yanda diğer tehlikeler. Orta Doğu'daki durum zaten görüyorsunuz ne kadar karışık. Böyle bir ortamda Türkiye işte 5 yıllık 10 yıllık ara çözümlerle hava kuvvetlerini güçlendirmeye çalışıyor. Hava kuvvetlerini ayakta tutmaya çalışıyor. Dolayısıyla aslında bir yanda anlatılan büyük hikayeler var. Şöyle uçuyoruz, böyle kaçıyoruz. İşte dünya lideri, Türkiye kıskanılıyor falan. Bir yandan bu anlatılıyor. Yerli milli uçağımızı yapıyoruz. Uçtuk kaçtık. Bir yandan bunlar anlatılıyor. Masal. Diğer yanda bu videoda anlattığım gerçekler. Türkiye sağdan soldan Eurofighter topluyor. Ve artık bunun da lütfen propagandasını yapamıyor olsunlar. Burada herkese sesleniyorum. Basit vatandaşa, muhalefete, ilgililere, yetkililere. Yani artık Katar'dan alınan ikinci el Eurofighter'ın da propagandasını bize yapmayı versinler ya. Bunu da başarı diye satmayı versinler. Ne güzel bak 24 Eurofighter aldık ikinci el diye bunu da artık bir hava kuvvetleri başarısı diye anlatmasınlar. Bu konuda hem basit vatandaşa, hem okur yazar vatandaşa, hem entelektüellere, hem medyaya, hem de muhalefete Önemli bir görev düşüyor. Bu videoda anlattığım hükümetin açıklarını mutlaka topluma anlatmak zorundayız. Çünkü büyük bir propaganda mekanizması işliyor. Her yaptıklarını büyük büyük şeylerle anlatıyorlar ve sanki gerçekmiş gibi insanların da bu konuda iktidar ne kadar iyi yapıyor ya, helal olsun dedirtmeye çalışıyorlar ama işte durumu anlatıyorum. F-35'ten kovulup acil uçak ihtiyacı ortaya çıkarıp ondan sonra da yüksek fiyatlara, büyük büyük fiyatlara, bak 8 milyar dolar diyorum ya en az. Sadece İngiltere'den bu. Katar, Umman yok. İngiltere'den siz 8 milyar dolardan fazla para veriyorsunuz. 20 tane Eurofighter için. Yazık günah değil mi? Yani bu ülkenin parasına yazık günah değil mi? Bir yandan da bir masal anlatıyorsunuz Kaan geliyor diye. Valla Kaan inşallah gelir. Türkiye'de mühendislik projeleri tam böyle söylendiği tarihte ne kadar gerçekleşiyor siz düşünün. Yoksa en iyi senaryo tabii ki her zaman en iyi senaryo en teknolojik sınıfta ürünü, silahı, uçağı sizin kendinizin üretmeniz. Fakat ülke savunması yerli milli olsun, yerli milli sanayi olsun fantezisine de kurban edilemez açıkçası. Yani siz gerekiyorsa ithal mal alacaksınız. Önemli olan ülkenin savunması. Ülke savunmasını biz yerlileştirdik ama daha güçsüz olduk. Siz bunu kabul eder misiniz? Dolayısıyla öncelik bir kere ülke savunmasını güçlendirmek olmalı. Sonra diğer konular olmalı. Kendiniz üretebiliyorsunuz tabii ki en iyi seçenek. Hiç kimseye bağlı olmadan kendiniz üretebiliyorsunuz. En iyi seçenek tabii ki bu. Öte yandan F-35 konusuna da değinirsek ben tamamen kapıların kapatılmayabileceğini ve Trump'ın eğer istediğini alırsa Erdoğan'dan bu konuda F-35 satabileceğini, zaten parasını ödediğimiz F-35'ler Amerika'da rehin biliyorsunuz. F-35 bunları gönderebilir. Yeni F-35 satabilir. Üretim zincirine girmemiz bu noktadan sonra zor. Kaçtı o fırsat ama belki bir yerinden, yani Trump'ın da ne yapacağı belli olmuyor. Belki bir yerinden buna böyle entegre edilebilir. Yani dolayısıyla buna da çalışıyorlar yani. Erdoğan hükümeti F-35 alabilmek için buna da çalışıyor. Zaten Beyaz Saray ziyaretinde bundan uzun uzun bahsetti. Ama öte yandan mesela biraz propaganda, dezenformasyona girdik ya, benim en çok çalıştığım konu. Mesela kendi tabanlarında şu dezenformasyon da devam ediyor. F-35 almayalım veya almamamız iyi oldu. Neden? İşte İsrail'e karşı kullanamayız. Onların programı şeyin elinde, Amerika'nın elinde, istediğinde kullandırmaz. Ya arkadaşlar, sizin bütün uçaklarınız Amerikan uçağı zaten. Sizin bütün uçaklarınız zaten Amerikan uçağı. Hep de öyle olmuş. Ya bunları alırken demediğinizde şimdi mi aklınıza geldi? İsrail'e karşı kullanılmazmış, şöyleymiş, böyleymiş. Siz her uçak alışınızda sizi zaten sınırlandırıyorlar ki. Hayır, kendi tabanı bunu diyor. F-35 almadığımız iyi oldu diyor. Erdoğan Beyaz Saray'da F-35 lobisi yapıyor. Alabilir miyiz diye.
Yani artık bu kadar savunma sanayi konusunda propaganda ve dezenformasyon konusunda artık bir şeyler yapılmalı. Bu artık Türkiye'nin çıkarlarını etkiliyor. Artık insanlara gerçeğin ne olduğu anlatılmalı. Bu konuda masal anlatılmamalı. Türkiye'de nelerin yapıldığı, nelerin yapılmadığı savunma sanayi konusunda açıklıkla anlatılmalı insanlara. Bu konuda muhalefete de görev düşüyor. Muhalefet bu konuda aktif görev almalı ve insanlara bunu anlatma görevinde bulunmalı. Çünkü kitle, Cumhur İttifakı kitlesi şu an televizyonlar, WhatsApp grupları, TikTok, şu bu altında müthiş bir propaganda. İzlediği diziler, TRT'deki diziler, bunlar da dahil olmak üzere büyük bir propaganda altında ne denirse inanıyor ve kendisiyle çelişen şeylere böyle inanıyor. Biraz önce anlattığım gibi. Yani dolayısıyla Türkiye'nin Eurofighter macerası Türkiye'nin aslında savunma sanayinde ve dış politikasında attığı yanlış adımların bir yaması. Türkiye bu yanlış adımları atmaya devam ederse, saçma sapan hareketlere, saçma sapan politikalara devam ederse daha da çok zor duruma düşer. Bizim bunları tartışmamız, ders çıkarmamız ve ona göre Türkiye'yi 21. yüzyılda taşımamız gerekiyor.